Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Ve bugün tek başımayım. O zaman hemen başlayalım Clash of Clans'ımıza. Ama arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Ben çok mutlu oluyorum sizin like'larınızı, abonelerinizden. O zaman hemen gidelim. Bayağı sıcak. Ben bugün yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum ya. O kadar sıcak ki anlatamam. Ay. Of of. Bakalım. Şöyle. Evet, köyümüz şöyle gördüğünüz gibi. Şu kadar 1124 tane mas. Şu kadardan da siz sayın. Altına bu. Şöyle göstereyim. Şöyle. Yeni bir tane karakter. Bu Brawl Stars oynayanlarınız varsa Tara'ya benziyor. Anlarlar. Neyse. Şunu şuraya koyalım da görün. Evet. Geceye gelelim. Geceden. Gecemiz de böyle. Gecemiz de böyle de böyle. <clears throat> Muhammed'e karşı ne bileyim ben. Şaka şaka. Ben de bilmiyorum karşı takımı İngiliz gibi bir şey. Şöyle hemen adamlarımızı, okçularımızı, her şeyimizi dağıtalım. Evet hemen şöyle vur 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 vur. Hadi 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 hadi. Yaparız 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 yaparız. Yaparız yaparız. Evet bir tane yıldızımızı aldık. İkinci yıldız hadi. Hadi ikinci yıldızı bekliyoruz. Vurdum. Vurdu hadi. Hadi bir kere daha vur. Vurdu. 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 Hadi köy binasına yaklaştık. Hadi vur vur köy binasına vur. Sen onları boş ver, köy binasına vur. Köy binasını işte böyle ikinci yıldızımızı da alırız. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi 82 yıldız 87 aldım. Bayağı az kalmıştı. Siz de gördünüz. 2 yıldız ve zafer. İşte böyle. O 64 almış. Bunu 87 aldım. Bayağı güzel. Bugün bayağı sıcak ya. Robotum. Gel seni bir tane yükselteyim 16 seviye. Of. Yükseltmişsin değil mi?
<gasps> Kışla kışla 10.000 10.000 10.000. Hangi kışla daha yüksek? Şu. Merhaba kışla. Bizim şeyimiz yok değil mi? Ona veriyoruz. Oy. Elmaslarla bir şey alalım mı arkadaşlar? Ne alalım elmaslardaki? Buradan bir şey mi alsam ya? Pekka heykeli. Dev heykeli. Dev heykel. Yok ya. Ama antik kafası. Neyse. Birazcık köyümüzü meşalendirelim ki birazcık korksunlar. Meşaleyle böyle bir şeyler sansınlar. God, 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 God. Neyse gelelim. Evet. Şuradaki 2000 elmaslarda bir şey alabilirim. Ama çok küçük, minnacık bir şey alacağım. Elmaslarda ne alabilirim ki ya? Elmaslarda da bir şey alamam ki. Bu benim değil aslında, annemin. O yüzden birazcık 285'e alabilirim ya. 285'e ne olacak ki? Bunu mu alacağız? Onu alabiliriz. Ama 285 elmasa. Alayım ya. Ay, şu an kararsız kaldım. Arkadaşlar. Kararsız kaldım. Kararsız kaldım. Dur. Dur arkadaşlar, ben bunu almayayım. Şuraya geleyim. Dur, bak. Bakın burada da var. Dur bakalım. Burada neler var? Bu ne? Bu enerji iksiri bir saat boyunca ordu eğitiminin kışlayı, büyü fabrikayı, atölyeyi ve kahraman iyileştirmesini hızlandırır. Asıl köyü kullanır. Aa, atölye, dur bakayım, bizim şeylerimiz var mı? <coughs> Ya şuradan bir şeyler alalım. Ejder. 5 tane. Şu pekkalar bayağı güzel. Ben pekkaları bayağı seviyorum. Annem de seviyorum. Böyle büyü yönetelim. Ver. Coşkuyu ver baba. Ver baba coşkuyu. Ver. Ver baba. Birazdan kullanacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. O iksirim. Bir sürü iksir var o yüzden. Evet hadi gelin bakalım. Bir tane savaş yapalım. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Güzel bir yer bulalım. Güzel güzel mis gibi bir yer bulalım. Bak burası düşük. Hem düşük hem de birazcık iksir var. Evet şuraya bir dalalım o zaman. Nereye dalayım? Şuraya dalarsam olur mu? Burada da bir sürü altın iksiri falan var. Ha. Güzel. Şöyle altınlarımızı, iksirlerimizi, her şeyi veririz. Ver coşkuyu baba. 1, 2, 3.
Zıplama nerede zıplama? Zıplayın siz, zıplayın ya da gerek yok. Vurdum. Bastım hadi, bastım bastım bastım. Bastım da bastım da bastım. Bastım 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 bastım. Zıplama iskeli pek de işe yaramadım. Of of. Fazla zıpla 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 sen zıpla. Zıpla. Aferin böyle. Şuraya da bir tane atalım. Hadi hadi. Ejder de yardım ediyor. Şurada bir tane ejderimiz var. Bir tane de şurada ejderimiz var. Şurada Pekka'mız var. Şurada iyileştirenler var. Bu oyunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenlere de söyleyeyim. Ya şunlar var ya çok tehlikeli. Baksana bak bak bak. Tarıyor tarıyor. Şurada fena değil ha bak, bu bizde de var ama baya bak. Şurada Şahin'in gözü var, kartalın falan. Görüyor. Kaybettik. Ne aldık? Ha onu da bitirip bitiyor değil mi? Ejderimiz de öldü. Kaybettik, olamaz. Neyse. Hemen şuna verelim ya. Dur bakayım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şundan bizde bir sürü var. Sat. 10 elmas mı? Bir tane satayım mı? Tamam, bir tane sattım. Bir tane de kullanayım. Hadi. Birazcık adamlarımız hızlı olsun yani. Birazcık hızlı olsun adamlarımız. Yani birazcık hızlı olsun. Duvar patlatmayı da unutmuyoruz. Büyücüler. 20 tane büyücüye gider. Baloncular. 5 tane iyiciler. Bak bak bundan 5 tane değil bak. Büyücünün 10 tanesini alın. Bak bunlar bayağı önemli. Bir tane daha. 12'yi sil. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Oho seninle mi uğraşacağım? Bas. Devleri de bas. Bas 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 bas. Aferin, bir sürü oldu. Şimdi can bayağı önemli arkadaşlar. 3 tane can. Şöyle böyle. Evet. Bir sürü güzel şey aldık. Hızlı birazcık olsun ne? Hoş. Arkadaşlar yani şu bak. Şunun süper cadı. Süper cadı mı? Deneyelim, dur dur. Süper cadı. Süper cadıyı deneyelim.